Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Şu anda bugün Rohan e, Landsraad Kalesi'ne saldırmakta ve Gondor'da tüm gücüyle korumada arkadaşlar. Şimdi muhtemelen bu saldırı geri püskürtülecektir. Ona göre bir strateji e, izleniyor. Şimdi şöyle yukarı doğru bir çıkalım. Burası ne alemde? Şimdi burası zaten ağırlıklı olarak dolu. Tabi Gondor arkadan e, bir taktiksel bir stratejiyle arazilerini buradan yok edecek. Ve bunlar bu girişte e, kalenin olduğu yerde ne yazık ki istedikleri hedefe ulaşamayacaklar. Arada kıskaçta kalacaklar. Herhalde öyle gözüküyor yani pozisyonu şu anda. Biz zaten e, Enetweight'e yani yukarı doğru ilerlemekteyiz. E, dünkü videomda da gördüğünüz gibi tekrardan buraları alacağız biliyorsunuz ki. E, Rohan tabi bir deneme amacında, bir deneme gayesinde. Çünkü müttefikler yani Arnor'la ve müttefiklerini korumaları lazım. Haritanın zaten şöyle baktığınız zaman anlayabilirsiniz yani oyunun üç aşağı beş yukarı kimler arasında olduğunu. Şimdi bu kıskaç arasında ne olmuş olacak? Rohan hem bu deneme sonucunda ne yazık ki e, ordularını kaybedecek muhtemelen ki durumunu gösteriyor. İkincisi şöyle yukarı doğru çıkalım. Asıl birlik burada. Şu anda Gondor arkadan e, ciddi derecede organize olup e, bu fortların olduğu yeri patlatacak. Zaten bölge bizim olduğumuz için bölge bizim olduğu için savaşa da ihtiyacımız yok. Yani damage'leri vurabiliyoruz. Tabi onlar da şu anda yayılıyor. Ama Gondor'un kendi alanı içerisindeki olan birliği, yani kendi alanındaki avantajını burada iyi kullanacak. Yani şuralar yok olacaktır büyük ihtimal. Bunu şöyle yaparız. Tabi videonun sonuna kadar ben sizlere bunu gösteremeyeceğim için. Şimdi buradan bir resim alırız. Bunu size güzel bir kapak resmiyle atmış olurum. Hatta videonun sonunda e, görmüş de olursunuz. Yani ve direkt videoya girdiğiniz zaman. Şimdi bu Rohan'ı buradan püskürtmek tabii ki de kolay olmayacak. Şu anda yirmi milyon siege var. Ve vuruşlar yapılmaya başladı. İçerideki ordular tutabilecek mi, tutamayacak mı? O da bir muamma. Şöyle bir raporlara bakalım. Evet, şu an raporlarda patlayanlar patlayana.
Şurada kim var şurada? Hmm, buradan vuruyorlar. Kalabalığın olduğu yeri ki zaten şu anda şöyle yakından baktığımız zaman altı, dokuz, on bir, on üç, yani burada bir yirmi yirmi beş tane ordu var. Bura bitmiş zaten ya. Bura G G olmuş. E bunlar zaten bu C G vuramayacaklar. Bura patlamış arkadaşlar. Rohan buradan G G olmuş ya. Tüh. Keşke daha iyi organize olsaymışsınız. Ya zaten bu denemelerinizin sonucunda da eğer Rohan bunları kazanamazsa, yani bu durumda püskürtme sağlanmazsa ve Gondor tekrardan kendine ait olan Andrast, Druveit, Enedwaith, daha sonrasında gücüne güç kattığı zaman Dunland, Mintraid, Airborne, Shire, yani buralarda Gondor'u görme ihtimaliniz yüksek arkadaşlar. Bakın ilerleyen günlerde bunlara şahit olabilirsiniz ve olacaksınız da. Gerçekten çok iyi sahneler ve çok iyi videolar gelecek. Şimdi biz şu kalenin durumuna bir bakalım. Şu anda aynen yani C G vuramıyorlar zaten. Bizimkinler de buradan buraya patlatıyorlar şu anda. İçeride kimler var? İçeride Ömer var. Başka kim var içeride? Boulder var. Bu kim? Enki var. İyi, güzel. Gondor'un kafa adamları içeride. Biz zaten hedefimizin doğrultusundayız. Hazırız. Ama şu anda ortalık karışık. Tekrardan fort atılıyor. Şöyle atalım şuraya.
Eskiden ne sanırdım biliyor musun? İki insan birbirini görür.
Biraz karışık bir ortam arkadaşlar.
Bilir. Orada yalan dolan yoktur. Sadece aşk vardır. Ama şimdi ne kadar büyük bir saçmalık olduğunu görüyorum.
Bakalım nereye kadar gidecek bu işin sonu. Ama şu an G G ya.
Olduğunu biliyor
Alamamışlar. Alamazlar da. Kalmamış orduları. Destek de geliyor. C G de vuramıyorlar. Biraz daha gidelim yukarı doğru.
Merhaba, mutlu günler, bol güneşler dilerim.
Bu fort hala patlamadı mı ya?
Bu hayat gerçekten ne
Hmm. Umarım bu saldırının sonunda
Ayrılmayı düşünüyorum.
Rohan amacına ulaşamaz. Ki ulaşamayacaktır da. Çünkü damage'i atamıyor. Ve içeriden ordulara kırılıyor ama destek de geliyor aynı zamanda. Ama aşağı mı destek olacak, yukarı mı destek olacak? Tabii onların da böyle bir sıkıntısı var şu anda. Neyse bakalım. Şu an için alınamayacak bir kaleyi izliyorsunuz. Bu kale buradan gitmeyecektir arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz.
Keşke bu şekilde organize olmasaymışsınız. Yani bence. Tabii sonuçta bu bir strateji oyunu. Stratejisi iyi olan, mantığını düzgün kullanan kazanır. Şimdi bunlar buradan patlayıp buraya geri gelecek. Gondor'da asıl hedefi olan arkadan vurarak e, boş tarafları temizleyecek. E bunlar da Rohan'a büyük bir zarar verecek ne yazık ki. Sıkıntılı bir süreç. Her iki taraf için de. Evet arkadaşlar, şu anda alamayacakları bir kale için mücadele ediyorlar. Bakın. Bütün güçlerle deniyorlar. Ve bunlar her denemelerinde Gondor küçük kapmaca oynuyor. Yani şöyle düşünün. Ee, buradan ordunla saldırıyorsun. Geri geldiğinde <laughs> saldırdığın toprak yerinde olmayacak. Bak. <laughs> Güzel strateji. Tabi bunların halihazırda fortları da yok haliyle. E ne oluyor? Hamle yapınca sen geri dönüp toprağa vurduğunda çat. Orada öyle bir toprak yok. Doğru geldiğin yere nanay. Vallahi billahi var ya, bu Gondor'dan korkulur ya. <laughs> Güzel strateji. Şimdi ben burada niye yokum? Benim haritanın neresinde olduğumu bilmeyin. Çünkü herkes her yerde olmayabilir. Stratejilerimiz farklı. Mantığımız farklı ve farklı bir yol izliyoruz. Bunları ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Tekrar söylüyorum, çok ses getireceğiz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda. Kısacası şöyle söyleyebilirim. To be continued. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.